Dostlar herkese selamlar. yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu'nu işleyeceğiz. Özetin özetiyle yine karşınızdayız. elli adet soru ve ce-, e, cevabımız var. Bu P D F isteyen arkadaşlarımız sosyal medya hesaplarımızdan bana yazabilir. Onlara gönderebilirim. Yorumlar kısmına ya da Instagram'dan yazıp P D F isteyebilirler. Bu kanunu genellikle zabıta sınavına, zabıta görevde yükselme sınavına girecek arkadaşlarımız için önemli bir konu. Hadi bismillah başlıyoruz. Kanunun amacı, yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu'nun amacı şehir ve kasabalarda sağlıksız ve düzensiz yapılaşma olan gecekonduların önlenmesi, ıslah edilmesi, tasfiyesi ve ihtiyaç sahipleri için planlı ve sağlıklı konut alanlarının oluşturulmasıdır. Muazzam bir sınav sorusu. Bu kanunun amacı nedir abi? Gecekondu kanunu denince aklına ne geliyor? Mülakatta da çok güzel bir soru olabilir. Yazılıda da çok güzel bir soru olabilir. Aman abi buraya dikkat, ben olsam burayı sorardım. Kapsam, kanun, belediye sınırları içinde ve dışında plansız şekilde yapılmış gecekondu niteliğindeki yapıların yıkımı, önlenmesi, arsa tahsisi, hak sahipliği gibi işlemleri kapsar. Tanımlara hemen bir bakacak olduğumuzda genellikle tanımlardan sıklıkla soru gelebiliyor arkadaşlar. Aman ha ben biliyorum, ben ediyorum, şöyleydi böyleydi demeyin, bu tanımlara da bir bakın. Gecekondu sahibinin arsası olmayan, imar ve yapı ruhsatı bulunmayan, belediye veya hazine arazisine yapılmış izinsiz yapıdır. Önleme bölgesi, gecekondu yapımını önlemek için devlet tarafından belirlenen alanlardır. Tasfiye ise mevcut gecekonduların yıkılarak yerine planlı yapılaşma sağlanmasıdır. Gecekondu yapımının önlenmesine şöyle bir bakalım. Gecekondunun önlenmesi, gecekondu yapımı tespit edilen hallerde belediye veya vali tarafından yıkım emri verilir. Zabıta tarafından yıkım gerçekleştirilir. Zorunlu durumlarda kolluk kuvvetleri de bu yıkım aşamasına katılabilir. Gecekondu yapının ihbarı, kamu görevlilerinin gecekonduları derhal ihbar etme zorunluluğu vardır. Derhal, bekletmeden bakın. Aksi halde görevi ihmal kapsamında işlem yapılır. Mevcut gecekonduların tespiti ve değerlendirilmesi, belediye veya valilik bölgede bulunan gecekondularının sayısını, yapım tarihini, malikini, hak sahiplerini tespit eder. Yıkım kararında ise Ruhsatsız, izinsiz, kamu arazisine yapılmış tüm gecekondular hakkında yıkım kararı verilir. Ancak bazıları için ıslah ya da tahsis kararı alınabilir. Arsa ve konut taksi, tahsisi, arsa tahsisine önce bir bakalım. İlgili idare gecekondu sahiplerine belirli koşullar altında arsa tahsisi yapılabilir, edebilir. Bu arsalar için kredi, teknik yardım ve malzeme desteği sağlanabilir. Tahsis edilen arsa ya da konut devlet destekli fiyatlarla verilir. Satış yasağında ise tahsis edilen konut veya arsalar belirli süre içinde satılamaz ve devredilemez. Buraya dikkat. Hak sahipliği ve şartlarına şöyle bir bakalım. Hak sahipliği ve şartlarında bu kısım da önemli. Sor, e, soru hazırlayan ekibin içinde olsaydım bu soruyu kesinlikle sorardım. Türk vatandaşı olmak, kendisi, eşi veya çocukları adına başka bir evi olmamak, belirtilen süreden önce gecekondu yapmış olmak, gelir düzeyi, sosyal durum ve ikamet süresi gibi kriterler dikkate alınır kıymetli dostlar. Kamu arazilerinde yapılaşmanın engellenmesi, devlet arazileri, devletin hüküm ve tasarrufu altındaki arazilere gecekondu yapılması ağır idari yaptırımlarla engellenir. Tespit edilen yapılan derhal yıkılır, araziye zarar verilmişse zararın tazmini istenir. Cezai hükümlerde ise cezai yaptırımlara şöyle bir bakalım. Burası da önemli çünkü görevde yükselme, ünvan değişikliği sınavlarında sıklıkla konunun pardon sorunun çıktığı yerlerden bir tanesi. Gecekondu yapanlara yer gösterildiği halde yapımına devam edenlere hapis ve para cezası uygulanır. Gecekondu yapımını teşvik veya göz yuman kamu görevlilerine idari ve adli işlem yapılır. Uygulayıcı kurumlar ise belediyeler bu cezaları uygular, valilikler uygular, Çevre Şehircilik ve İklim Değişik- Değişikliği Bakanlığı uygular, TOKİ gibi kurumlar uygulamaya yetkilidir. İmar ve gecekondu bağlantısına şöyle bir bakalım. İmar planları ile gecekondu bölgeleri uyumlaştırılır. Islah imar planları yapılabilir. Uygulamalar imar affı niteliğinde değildir. Mali hükümlerde ise tahsis edilen konut ve arsaların bedeli hazinece belirlenir. Geri ödeme koşulları hak sahiplerinin durumuna göre taksitlendirilir. Belediyelere gecekondu önleme çalışmaları için ödenek ve kredi verilir. Geçici maddeler çok önemli değildir ama yine de bir bakalım. Af niteliğindeki geçici düzenlemeler Daha sonra yapılmış gecekondular için geçici hak sahipliği doğrulabilir. Ancak gecekondu, bunu geçelim. Konunun temel yaklaşımı, yani bu kanun bize ne anlatıyor abi? Bu kanun plansız kentleşmeyi önlemek, barınma ihtiyacını sosyal devlet anlayışıyla karşılamak, aynı zamanda da çevre ve şehircilik ilkelerine uygun yapılaşmayı sağlamak amacıyla hazırlanmıştır. yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu bitirdik. Şimdi sorulara geçiyoruz. yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu'nun amacı nedir? Birinci sorumuz plansız ve sağlıksız yapılaşmayı önlemek, gecekonduyu ortadan kaldırmak ve ihtiyaç sahiplerine düzenli konut alanları oluşturmaktır. Gecekondu tanımı nedir? Kendisine ait olmayan arsa üzerine ruhsatsız ve imarsız şekilde yapılmış yapılardır. Şöyle karışık yapalım. Hak sahipliği için aranan en önemli şartlardan biri nedir? Kendisinin veya ailesinin başka bir evi olmamasıdır. Gecekondu yapan kişinin ikamet süresi hak sahipliğinde etkili midir? Evet, belirli bir süredir o bölgede yaşıyor olması gerekir. yirminci soru. Gecekondu yapımını teşvik eden kamu görevlisine uygulanacak yaptırım nedir? İdari ve adli para cezasıdır. Belediyeye ait arsa üzerine yapılan gecekonduya belediye nasıl müdahale eder? Derhal yıkım ve idari işlem yapılır. Önleme bölgesine yapı yapılırsa kim sorumludur? Hem yapan kişi hem de denetlemeyen kamu görevlisi sorumludur. Gecekondu tespitinde belediye hangi kayıtları esas alır? Tapu, kadastro ve imar kayıtlarını esas alır kıymetli dostlar. Sosyal devlet ilkesi yukarıdaki sorunun cevabı. Gecekondunun, Gecekondu Kanunu'nun uygulanması sırasında hangi temel anayasal bir e, ilke esas alınır? Sosyal devlet ilkesi esas alınır. Yıkım kararına rağmen engel olan kişiye ne ceza verilir? Kamu görevlisine karşı direnme suçundan adli işlem başlatılır. Kıymetli dostlar, konumuzu burada bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.